Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülüz Kaya. Spor öncesinde giyindim. Size sporda giydiklerimden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu Oysho'dan aldığım tayttan çok memnunum. Ve ayrıca tişörtten çok memnunum. Esneklikleri çok hoş, çok rahat. Ben özellikle bir de toparlayıcı olmayanlarını tercih ediyorum. Daha böyle içinde rahat etmek istiyorum. Nefes alsın istiyorum vücudum açıkçası. O yüzden Comfort Lux Biker tight'ını tercih ettim arkadaşlar. Bunun ayrıca kapri olanı da var. Kapri olanı da aldım aynı şekilde. Şu esnekliğe bakabilirsiniz. Bayağı esnek bir ürün. Üzerimdeki tişört de yine Oysho'nun ve tişörtü de aynı şekilde esnek, rahat bir tişört. Çok rahat bununla spor yapabiliyorum. Yerde bazen kalçanızı kaldırdığınız hareketlerle sırtınız biraz açılabiliyor ama onun dışında çok rahatlıkla kullanıyorum. Herhangi bir yerim açılmadan ben çok rahat kullanıyorum. Genelde de zaten bu tarz bol tişörtler tercih ediyorum sporda. Böyle daha rahat ediyorum açıkçası. O yüzden bu ürünlerden çok memnunum. Size de tavsiye ederim. Ayrıca da ayakkabı olarak da Nike'ın ayakkabısını tercih ediyorum. Ben genelde sporda Nike tercih ediyorum. Şu an ayağımda Nike'ın Pegasus 41 ayakkabısı var. Çok rahat gerçekten. Ayağımda bir yastık varmış gibi. Gayet rahat koşuda veya diğer türlü çalışmalarda, fitness'ta kullanıyorum. Bayıla bayıla kullanıyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ayrıca da Nike'ın ayakkabılarını çok dayanıklı buluyorum arkadaşlar. O yüzden genelde spor ayakkabı alacaksam hep Nike alıyorum.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
Spora esnemeyle başlayıp esnemeyle bitirmek benim son zamanlarda uyguladığım, birkaç aydır uyguladığım bir şey. Gerçekten vücuduma çok iyi geliyor. Esneme hareketleri eskiden pek yapmıyordum ben. Ama vücudu gerçekten açıyor. O yüzden çok iyi geliyor. Spor sonrası ve öncesi de yapılması öneriliyor. Ben de artık böyle yapıyorum. Ayrıca spordan sonra ağrıları da azaltıyor benim.
Never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Sporum bitti. Şimdi her spor günü eğer evde yemeğim yoksa yaptığım menüyü yapacağım. Yani ya bol sebzeli bir makarna ya da bol ya da bir proteinli, bol proteinli bir salata. Şimdi gidip bir salata yapacağım arkadaşlar. Bakalım, önce biraz alışveriş yapalım. Salatamı her zaman roka alıp katmaya çalışıyorum. Sanırım iyi bir de limon alacağım. Sonra başka bir de muz alacağım. Potasyum deposu. Spordan sonra çok iyi oluyor. Böyle. Bir de dereotu alıyorum. Maydanoz almayacağım. Çok fazla yeşillik alınca çürütüyorum o yüzden. Bu sefer dereotu alıyorum. Sabahları yemeği de seviyorum dereotunu. Ve rokayı. Ayrıca da salataları da çok güzel oluyor. Şimdi salatamın da tarifini size göstereceğim. Neler katmayacağım ki? Neler katacağım neler. Evet, malzemelerimi aldım. Favori salatam için şimdi kıvırcığın içerisine dereotu ve roka yaprakları koydum. Onu böyle rulo yaptım ve rulo şeklinde kestim. Bu şekilde oldu. Yani kısacası hepsini bir kere de kesmiş oldum. 3-4 yaprak kıvırcık vardı. O şekilde diyeyim. Yine eşit miktarda da roka vardı ve hatta bir tık az. Ve dereotu birkaç yaprak yine koydum. Her neyse, yani keyfinize göre ayarlayabilirsiniz miktarını. Ve havucumuzu doğradık. Şöyle şu aparatla doğradım arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama neyse sonunda becerdim. Aslında bu en iyileri, hatta bu bıçak. Bu bayağı rahat yapıyor. Ama daha önce bir tane almıştım. Bayağı kötüydü. Neyse, bir yerinizi kesebiliyorsunuz <laughs> rahatlıkla bununla. Her neyse hallettim. Kırmızı lahanayı ince ince doğramaya çalıştım. Daha sonrasında üzerine biraz tuz ve limon suyu sıktım. Daha sonrasında da bu limon suyu ve tuzla bildiğiniz bu şekilde ovdum. Karıştırdım iyice ve bu hale geliyor. Ben bugün biraz içine sirke de koydum. Yani azıcık sirke de döktüm içerisine. Bildiğiniz turşu kıvamına geliyor. Evet, şöyle mısır da ekliyorum. Ve son olarak üzerine mercimek tuzlu suda kaynatıp döktüm. Biliyorsunuz ki yeşil mercimek de çok fazla yemeklerde tüketmediğim için tüketmeye çalışıyorum. Çok yararlı bir besin. Sonra ton balığı ekledim. Ton balığına da biraz kekik ve pul biber çok seviyorum. Onu koydum. O şekilde salatam hazır. Spordan sonra eğer eve geldiğimde herhangi bir şey hazır yoksa bunu hazırlıyorum kendime. Gayet besleyici, güzel oluyor. Bunun içerisine kıtır ekmek de ekleyebilirsiniz. Ben bugün aslında biraz makarna eklemeyi düşünmüştüm ama geç oldu saat. O kadar ağır olmasın. Bu bayağı doyurucu zaten. Böyle zeytinyağını döktüm.
Limon zaten karalahanayı kestiğim zaman limon da eklemiştim. Bir limon kestim ekledim. Ve yeterli. Tuz dediğim zaman da tuz zaten karalahanayı yine o varken eklemiştim. Bir de ayrıca burada yeşil mercimeği de kaynatırken tuz yeterince eklemişim. Yeterli. Bu şekilde salatam, yani ne bulduysam koyuyorum içerisine. Bunun yerine nohut da koyabilirsiniz. Yeşil mercimek yerine eğer kaynamış nohutunuz varsa ekleyin. O şekilde tüketin. Yani aklınıza ne gelirse. Ben bazen bunun içerisine ceviz koyuyorum. Bugün koymadım çünkü sabah yemiştim. Fazla öyle şeyleri de fazla tüketmeden zaman zaman içerisine ekliyorum. Kısacası bu şekilde bir salata oldu. Bu ay neyse ki spor yapıyorum diyerek bayağı dondurma tükettim. Tabii ki kaçınılmaz son kilo almışım. Yapacak bir şey yok. Yaz bitmek üzere zaten. Son dondurmalarımızı yiyoruz diyebiliriz. Bu arada iş çıkışı bazı işlerimi halletmek için Kadıköy'e geldim. Şimdi işlerimi hallettim. Dönüşte de bu dondurmacıyı görünce denemek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok süslü dondurmalar yapıyorlar gerçekten. Külahı tarçınlı ve böyle hamurdan bir külah bu arada. Farklı bir külah. Ben spesiyel olanını alacağım. İçerisine meyve koyuyorlar. Çikolatalı oluyor. Böyle değişik bir şey. Şimdi zaten hazırlanırken çekerim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çekti değil mi parayı? Çekti değil mi? Tamam, teşekkürler. Bakın şöyle bir şey oldu. Ve böyle tatlımı yiye yiye gidiyorken kiminle karşılaştım? Evet, bayağıdır sizinle boncuk işi paylaşmadığımı fark ettim arkadaşlar. Şöyle evde bulunan kavanozdan bir kalemlik yaptım. Kavanoz ve boncuklardan gördüğünüz gibi bunu yeğenime yaptım. Tam da okul başlarken böyle küçük bir hediye olacak benden. Bakar mısınız ne kadar güzel olduğunu? Hem mumluk olarak kullanabilirsiniz. Çok tatlı duruyor kesinlikle, hem de kalemlik olarak. Yapımı da çok basit. Eğer isterseniz böyle bir örnek yapıp çekebilirim. Yorumlarda istediğinizi söylemeniz yeterli olacaktır. Akşam üzeri şöyle bir sahil yürüyüşü yapmak istedim bugün. Bilmiyorum, akşam niyeyse böyle bir içimden geldi. Dışarı çıkayım, sahile ineyim istedim. Ve öyle yaptım. Şöyle.
İstanbul geceleri. Ev haliyle çıktım böyle bildiğiniz. Oh, biraz hava alalım, biraz yürüyüş yapalım. Mis gibi bir hava var. Aralar İstanbul serin. Yağmur falan yağıyor hatta. Böyle ben yürüyüşüme devam edeceğim. Sizinle de paylaşmak istedim bir akşamüstümü. Yemeğimi yedim. Bir dersim vardı, dersime girdim çıktım. Çok da güzel, efektif geçti. Daha sonrasında baktım hala hava kararmamış. Çok güzel, saat 8'e doğru geliyordu. Dedim bir sahile ineyim ya. Ben niye sahile inmiyorum bilmiyorum. İçimden geldi ve böyle sahile indim. Genelde biliyorsunuz sahile yakınım. Hatta benim hayalimdi daha önce bu taraflarda oturmak, sahile yakın. Sahil yürüyüşleri yapmak için. Ancak taşındığımdan beridir pek yaptığım söylenemez. Bugün öyle esti. Bu şekilde bir sahil yürüyüş yapıyorum. Böyle sakin sakin bir yürüyüş yapacağım. Güzel değil mi? İstanbul'un bu hallerini de sizinle paylaşmak lazım. Sahil de bayağı boş yalnız ha. Genelde çok kalabalık olur. Şöyle çimenliklerde oturan, piknik yapanlar olur. Bayağı boş bugün. Her neyse yine de İstanbul akşamları çok güzel.